My Honor'a git.
Selamlar. Vlog. Ata bugün rahatsız edici. Heval verimsiz olduğunu düşünüyor.
Bugün çok verimsiz ya.
Gizem konuşamıyor. Benim canım çok sıkıldı artık.
Ben de acıktım aşkım.
Eve gitmek istiyorum.
Benim hafızam bitti.
Aşkım bitmez. Ben alıyorum. iCloud.
Dünkünü gördüm ben yani. Sana bir şey mi?
Dünkü...
2 falan o yani. Senin 6,5 7.
Ay kenarı.
Bana mı diyorsun bunu?
Evet. Bunu koydum.
Biz gitmeye karar verdik Heval'de. Gizem ve Ata kalıyor.
Video hala devam mı ediyor yoksa 14 Kasım 00:46 çalışıyorum.
Sen hala sigara mı diyorsun? Konuşamıyor.
Bacağı en uzunu, en yavaşı da o. Bak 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 bak. Yaylanıyor ya.
Söyleyeceğim. Bize dönemi bizi video çekmeye karar verdim.
Niye?
Vlog çekeceğim. <laughs> Sizce yatay mı çekeyim, dikey mi çekeyim?
Vallahi.
Yatay daha güzel. Seneye bugün burada dururken ben ona evi vermeye çalışacağım. Sen neyi vermeye çalışacaksın?
Allah aşkına lütfen bir şey söyleme bununla ilgili.
Hala mı ya? Taciz Akademi ya.
Ne?
Sürekli böyle yapıyor.
<laughs> Beni döverse kanıt olsun.
Kanıta gerek yok ki söylüyorum, döveceğim ben bunu ya. Maddem halloldu.
Yani demek istediği şey beni seviyor.
Geçiyorsun.
Bana değer veriyor.
Sen eve gidip ne yapacaksın birader?
Uyuyacağım.
Oğlum TFT var bilgisayarda. Açar beraber oynarız.
Yemek yiyeceğim.
Nerede evde?
Evdekini yarın yersin.
Tamam burada bir tavuk gel al ye çiğ köfte ye.
Evdekini yarın yersin.
Tamam bir de üstüne Baba kedimle uyumak istiyorum.
Oğlum o da kalsın ya. Bile var diyorum ya. Oynayacağım oyun bile var anasını.
Ne demek mescit var ya millet.
Ya buluruz sana kedi bir tane şuradan. Yok mu pisi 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 kedi bulalım bir tane şuna.
Oğlum millet acaba.
Bir daha anlat.
Sen mescitte, camide sen.
Sen. Pub borsa.
El cepte.
Benim evim yok ki.
Bu mu ev bu mu amına koyayım?
Aa, aşkım. Aşkım bizim de evimiz yok aslında.
Şey var ya bir tane. Benim evde şu an burayla aynı. Soğukluk olarak. Testo Taylan'ın ev ziyaretleri şey gibi. Saçma sapan bir grup.
Olsun.
Sen nasıl kameramansın?
Lan bir şey olmaz ne olacak?
Kız ölüyor, ölüyor. Ölüyor kız. Bu nasıl kameraman ya?
Bir bildiğim eski bu.
Bir şey geçer artık ya.
Aşkım evet, Gizem'in septumu varmış.
Çirkin.
Anneannem bizim köydeki öküzleri.
Sana boy alalım mı?
Şimdi Heval bize şey gösterecek. Kafamı hangi ağaca çarptığımı.
Bir dakika begüm olacağım. Bari.
Mal. <laughs> Aynen böyle yaşandı ama bu olay. Mal.
Gerçekten bir şey olmuş olabilir mi? Çok kötü ağrıyor şu an.
İş ver ya.
Aşkım doktora gidelim mi? <laughs> Ben benim şu an. Aşkım cidden doktora gidelim mi? Dur ay atı olacağım, atı buraya gel. Kafam karışık gittim herhalde.
Oğlum atı olacaksan ben niye görüyorum? Sen atı olsan.
Diyorum sen de diyorsun ki gidin.
Bir checkpoint'e ulaştık. Okuldan çıkıyoruz.
Hadi öpüyorum sizi. Ben kaçıyorum hemen.
Ataya burada tükürüyoruz.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs>